Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Burada e, yapay zekaya karşı bir e, X O X oyunu yapıyorduk. Şimdi yapay zekanın bir algoritması olması lazım, çalışma mantığı. Sonuçta e, yapay zekanın arkadaşlar en iyi hamleyi yapıp bizi e, yeri geldiği zaman yenmesi lazım. Yeri geldiği zaman da arkadaşlar berabere, berabere kalması gerekiyor. Şimdi burada e, kullanacağımız algoritma Minimax algoritması demiştik. Minimax algoritması ne oluyor peki, ona bakalım. E, rakibinizde, rakibinizin de en iyi şekilde oynadığını varsayarak arkadaşlar bir oyuncu için en uygun hamleyi bulmak için karar vermede ve oyun teorisinde kullanılan bir tür, bir tür geri izleme algoritması aslında. E, bunlara örnek verebileceğimiz oyunlar mesela e, X O X, tavla, satranç gibi iki kişilik sıra tabanlı oyunlarında yaygın olarak kullanılmaktadır arkadaşlar. Minimax'ta iki oyuncuya maksimize edici ve küçültücü denir. Büyül-, e, büyültücü mümkün olan en yüksek puanını almaya çalışırken küçültücü bunun tersini yapmaya ve mümkün olan en düşük puanı almaya çalışır. Her pano durumunun kendisiyle ilişkilendirilmiş bir değeri vardır. Belirli bir durumda maksimize edenin üstünlüğü varsa tahtanın puanı pozitif bir değer olma eğiliminde olacaktır. Küçültücü bu pano durumunda <clears throat> üstünlüğe sahipse o zaman bir miktar negatif değer olma eğiliminde olacaktır. Tahtanın değerleri her oyun türü için benzersiz olan bazı buluşsal yöntemlerle hesaplanır. Şimdi burada örnek vermek gerekirse arkadaşlar dört son durumu olan bir oyunu düşünelim. Hatta bunun resmini de şöyle bakalım. Şöyle bir tane tablo var arkadaşlar. Burada e, dört son durumu olan bir oyunun düşünün ve son duruma ulaşmak için yollar aşağıda gösterdiği gibi mükemmel bir ikili ağacın kökten dört yaprağına kadardır. Şunlar dört tane yaprak şunlar arkadaşlar. Maksimize eden oyuncu olduğunuzu ve iki hamle yapma şansınız olduğunu varsayalım. Yani köktesiniz ve rakibiniz bir sonraki seviyede. Rakibinizin de en iyi şekilde oynadığını göz önünde bulundurursak maksimize eden bir oyuncu olarak hangi hamleyi yapardınız burada? Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar maksimize e, sola giderse eğer e, küçült, küçültücülerin sırası geliyor. Küçültücü artık üç ile beş arasında bir e, üç ile beş arasında bir seçeneğe sahip. Küçültücü olarak kesinlikle her ikisi arasında en küçüğünü yani üçü seçmeliyiz burada eğer küçültücüysek.
Ee, <clears throat> sağa gidersek eğer arkadaşlar, e, yine küçültücü. Küçültücü artık iki ile dokuz arasında bir seçeneğe sahip. İki değer arasında en küçük olduğu için ikiyi seçmeli. Yani burada aslında arkadaşlar e, yapacağı hamleleri göz önünde bulunduruyor. Yani e, diyelim ki X O X oyununda siz bir hamle yaptınız. E, bir sonraki hamleniz sizin diyelim ki kazanmaya yönelik. Kazanabileceksiniz. Burada e, yapay zeka şöyle bir düşünceye giriyor. Hani e, sizin burada kazanabilme ihtimalini görüyor. Oyunu, oyunu inceliyor bir kere tahtayı. O e, yapabileceğiniz hamle üzerinden e, ya sizin hamlenizi engelliyor ya da arkadaşlar eğer onun kazanma ihtimali var ise, yani sonuçta kazanabilir o veya sizi engelleyebilir. Kazanma ihtimali var ise arkadaşlar burada her zaman maksimum sonuca erişmek için e, bunu çıkartıyor. E, bunu de, burada da aslında arkadaşlar min-max algoritması devreye giriyor dediğim gibi. Maksimize edici olarak daha büyük olan üç değerini seçersiniz. Şimdi bundan sonra da şöyle bir grafik geliyor. Minimumları seçtikten sonra arkadaşlar, yani üç ile beş arasında minimumu seçiyoruz. üç alıyoruz. iki ile dokuz arasında iki alıyoruz. Maksimize edici olarak daha büyük olan üç değerini seçiyoruz. Dolayısıyla maksimize edici en için en uygun hareket sola gitmek oluyor ve en uygun değer üç olarak düşünebiliyoruz. Maksimize edici, yani buradan sola gidiyor maksimize arkadaşlar. E, minimum değerde arkadaşlar üç olduğunu göz önünde bulundurarak üçü seçiyor. Minimum ve maksimum algoritmaları temel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kod kısmına geçelim. Şurada e, TikTok Pay'a fonksiyonumuzu yazacağız. Burada arkadaşlar şimdi fonksiyonumuzu yazarken şuna bakıyoruz. Bir tane fonksiyon oluşturacağım ben. Minimax diye, minimax board diyorum. Bir alt satıra geçiyorum. Şimdi burada e, yapay zeka için bir A I değişkeni oluşturuyorum. Eşittir player board diyorum. <clears throat> Bu player board'dan aslında şunu bakmaya çalışıyorum. E, sıra kimde? Yani X mi oynayacak yoksa O mu oynayacak? Bunu izlemeye çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar yapabileceğimiz hamleleri, yani yapay zekanın yapabileceği hamleleri görmek için bunu bir listede tutmak istiyorum ben. O yüzden possible moves diye bir liste oluşturuyorum. Sonrasında buraya bir koşul ifadesi yazıyorum. Eğer A I eşit eşit x ise, yani e, x e, x'in sırası mı arkadaşlar burada? X e, oynayacaksa eğer yapay zeka, bu durumda bir for döngüsü oluşturuyorum. Action diyorum. Action in actions board diyorum. Şimdi burada da aslında şuna bakıyorum. Ee, actions diye bizim bir fonksiyonumuz vardı. Bu fonksiyon ne işe yarıyordu? Bizim arkadaşlar e, oyunumuzda yapabileceğimiz hamleleri döndürüyor. Yani actions fonksiyonuyla biz e, oyunumuzda yapabileceğimiz hamleleri bir liste halinde döndürüyor. Boş olan yerlere görebiliyoruz. Ben de aslında şimdi bu hamle e, boş olan yerlere bakmak istiyorum. Burada da e, yapay zekanın yapabileceği hamleleri ne yapacaktık? Biz possible moves listesinin içerisine atacaktık. Possible moves nokta append diyerek atama işlemi yapıyorum burada. Şimdi şunu yapacağız burada da arkadaşlar. E, liste içerisinde <clears throat> liste içerisinde minimum value diyoruz. E, minimum value diye bir fonksiyon oluşturacağız. Bu minimum value aslında bize bir e, değer gönderecek. Şu grafikte gördüğümüz üzere bir sayı gönderecek. Bir de maximum value diye bir fonksiyon oluşacak. Bu da arkadaşlar gene bir bize bir sayı gönderecek. Bu elde ettiğimiz sayılara göre aslında biz e, yapay zekanın hareketlerini belirleyeceğiz. Minimum value parantez içerisinde result. Result'ın içerisine board'u gönderiyorum. Virgül action. Hareketlerimizi gönderiyorum. Ardından arkadaşlar şuraya action'ımı belirtiyorum. Yani burada şunu diyorum. E, bu action yapılabilecek hareket üzerinden, yani tahta üzerinde yapılabilecek hareket üzerinde e, ki değer kaç, bunu belirtiyorum. Yani listenin içerisinde hareketi bakıyorum. E, bir de arkadaşlar o hareketin bize karşı, yani daha doğrusu yapay zekaya karşı değerine, sayısal değeri, e, bunu belirtiyorum. Sonrasında result is diyerek bir e, değişken oluşturuyorum. Burada da aslında sort, yani sıralama işlemi yapacağız arkadaşlar. Possible moves'tan sonuçta en iyi hamleyi seçmek için e, bir sıralama işlemi uygulamamız lazım. Yapay zekanın en iyi hamleyi seçmesi için key eşittir lambda diyorum.
X x'e kadar sıfır virgül reverse, ee, buraya da arkadaşlar true diyoruz. Yani tersten alsın diyorum. True. Ve burada sıfıra bir diyorum. Sonrasında arkadaşlar return result is diyoruz. Şimdi yapay zeka X hamlesindeki durumu bu şekildeydi. E, O'da da aslında çok farklı yapacağımız bir durum yok. Gene X'e benzer bir durum yapacağız. Elif A I eşit eşit O, O ise. O ise bu durumda gene aynı şekilde bir döngü oluşturuyorum. Actions board diyoruz buraya. Sonrasında possible moves nokta append parantezimi açıyorum. Bu sefer maksimum değere bakıyoruz arkadaşlar. O da maksimum değeri bulacağız. Ee, bir de şu, burada maksimum değeri bulmamızın sebebi şu arkadaşlar. Ee, her zaman X ile başlayan aslında avantajlı oluyor baktığımız zaman. Çünkü e, X'in yapabileceği e, hamleler genelde e, O'dan sonra olduğu için, yani e, O'nun yapabileceği hamleleri de göz önünde bulundurabildiği için e, X daha avantajlı oluyor O'ya. Bu yüzden aslında e, maksimum değere bakıyoruz. Eğer yapay zeka O'yu aldıysa. Board action diyorum. Sonrasında şuraya arkadaşlar virgül atıp action'ımı belirtiyorum. Ardından result is diyoruz, eşittir sorted possible moves virgül key eşittir lambda x iki nokta üstte x de sıfır sıfıra bir diyorum. Return result is diyoruz arkadaşlar. Ee, ve minimax algoritması temel olarak bu şekilde. Şimdi minimum value'yu ve maksimum value elde edebileceğimiz fonksiyonlarımızı da yazalım buraya. Def min value, buraya gene oyunumuzun alanı gönderiyoruz. Board diyoruz. Bir num diye bir değişken oluşturuyorum. Eğer diyorum terminal board diyorum. Ee, te terminal burada ne işe yarıyordu arkadaşlar? Aslında e, oyunun bitip bitmediğini gösteriyordu bize.
E, mantıksal bir ifade dönüyor. Eğer oyun bittiyse arkadaşlar true dönüyordu burada. Eğer oyun bitmediyse diyorum. Pardon, eğer oyun bittiyse bu durumda e, utility fonksiyonu çalıştıracağız. Yani e, kim kazandıysa arkadaşlar kazanmasına göre bir veya eksi bir veriyorduk burada. Mesela x kazandıysa yani mesela bir sayısını döndürüyoruz utility'de. X, e, o kazandıysa eksi bir diyoruz. Berabere ise sıfır diyoruz. Burada return utility board diyorum. For action in actions diyoruz yine. Yine hareketler, yapabileceğimiz hareketler üzerinden bakıyoruz buraya. Board iki nokta üst üste. Bu sefer num'ı da arkadaşlar minimum e, num diyorum, virgül maksimum value fonksiyonu buraya yazıyoruz. Result board ve action olacak şekilde bunu belirtiyoruz. Sonrasında return num diyerek burada num'ı döndürüyorum ben. Minimum value fonksiyonu, yani düşük değer fonksiyonumuz bu şekilde. Bir de maksimum değer, maksimum value fonksiyonumuzu yazalım. Maximum value board diyoruz. Burada arkadaşlar gene num eşittir sıfır diyorum. Eğer terminal board oyun bittiyse arkadaşlar, yani oyun bitiyorsa daha doğrusu, return utility board diyorum. Oyunun bitmesine göre arkadaşlar burada aslında e, şunu diyorum ben. E, bir veya eksi bir veya sıfır döndür diyorum oyunun bitmesine göre. Sonrasında burada bir döngü oluşturuyoruz. Gene for action in yapabileceğimiz hamleler üzerinden bakıyoruz. Board diyorum. Ardından şurada iki nokta olmayacak. Ardından arkadaşlar burada num eşittir maksimum diğere bakıyoruz. Maksimum num virgül min value diyorum. Buraya result board action diyoruz. Ve e, burada arkadaşlar çıktı olarak da num'ı döndürüyorum ben. E, bu şekilde min value ve max value'yu da yapmış olduk. Şimdi bir test işlemi yapalım. Bir sorun var mı? C D tic-tac-toe diyelim. Python runner nokta py diyelim bakalım. Şimdi X olarak başlayalım. Ben şurada oynayalım diyorum. Bilgisayar düşünüyor. Bilgisayar buraya hamle yaptı. Şuraya koyalım. Şimdi dikkat ederseniz bilgisayar arkadaşlar bizi engelledi. Ee, buraya bir hamle yapabilirim. Buraya hamle yaparsam aslında e, şuradan kazanabilirim. Buraya hamle yaparsam yine iki türlü kazanabiliyorum. Buraya hamle yapalım. Buraya yaptı. Buraya yaparsam yine kazanıyorum aslında. Ee, ama dediğim gibi X'de hamle önceliği olduğu için onun ne yapacağı çok belli olmuyor. Şuraya yapalım. Ee, şuraya oynayalım. Şuraya oynayalım. Bu sefer o arkadaşlar kazanabileceği noktaları burada gösterdi. O'yu O'yu seçelim. O diyelim. İlk başta tabii bilgisayar seçecek. Oyun, evet, bilgisayar sol tarafı seçti. Biz de sağ seçelim. Ortayı seçti. Burayı seçelim. Orayı seçti. Burayı seçersek eğer gene buradan arkadaşlar e, kazandığını görebiliyoruz. Yani yapay zekaya karşı arkadaşlar böyle bir örnek yapmış olduk. Ee, burada Minimax algoritmasıyla daha farklı şeyler yapılabilir. Yani satranç oyunu yapılabilir, e, dama oyunu yapılabilir. Farklı farklı oyunlar yapılabilir arkadaşlar. Bunları e, inceleyip bakabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde başka e, konulara bakacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.